Şimdi arkadaşlar gerçekten güzel bir soru. Melisa bir sıra bu şekilde 128 tane yapıyor. Şimdi şundan kaç tane yapsın? Atıyorum. X tane böyle olsun. O zaman böyle kaç tane olur? 28 eksi x tane olur. Böyle kaç tane olur? 33 eksi x tane olur. Çünkü en az 33 tane var, en az 28 tane var. Peki böyle olursa kaç tane A var? A'ların sayısı. Buradan x tane gelir. Buradan da 33 eksi x çarpı 4 tane A geldi. Bunlar bizim A'larımızın sayısı. B'lerin sayısı kaç tane? Böyle B, buradan x tane B var. Buradan da 28 eksi x çarpı 3 tane de B var. Peki C'den kaç tane var? C'den de x tane var. C'den de x tane var. O zaman C'den x tane. A'dan x artı 132 eksi 4x. B'den de x artı 84 eksi 3x. Toplam dikdörtgen sayımız 128. X buradan arkadaşlar 22 bulunur. Zaten bizden C'den kaç tane vardı? X tane. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Edirne bulunmuş.